Abdullah bin Mübarek Rahmehullah Kitabu'z-Zühd kitabının sesli tercümesi. 1. Bölüm Gizli Amel ve Zikir Babı. İbrahim Naki şöyle demiştir. Vaktiyle ashab-ı kiram bir araya gelip toplandıklarında içlerinden birinin konuşmasının en güzelini veya kendi yanında bulunan en güzel şeyi ortaya koymasından hoşlanmazlardı. Hasan el-Basri rahmetullah şöyle demiştir. Vaktiyle bir adam Kur'an'ı hıfz ederdi de komşusunun bundan haberi olmazdı. Bir adam geniş bir fıkh edinirdi de insanların bundan haberi olmazdı. Yine bir adam evinde uzun uzun namaz kılardı da evindeki misafir bunu fark etmezdi. Muhakkak ki biz öyle bir topluluğa yetiştik ki onlar yeryüzünde gizli yapmaya güç yetirdikleri bir ameli katiyen aleni yapmazlardı. Vaktiyle Müslümanlar gayretle dua ettikleri halde onlardan bir ses işitilmezdi. Sadece kendileri ve Rableri Azze ve Celle arasında bir fısıltı olurdu. Bu durum Allah-u Teala'nın Rabbinize yalvara yakara ve gizlice dua edin diye buyurmasındandı. Yine Allah-u Teala salih bir kulunu zikretmiş ve onun sözünden hoşnut olmuştur ki o Rabbine gizli bir nida ile seslenmişti. Abdullah bin Ömer radıyallahu anh Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu nakleder. Her kim amellerini insanlara duyurursa Allah da onun ayıplarını insanlara duyurur ve onu hakir kılıp küçültür. Bunu naklettikten sonra İbn Ömer radıyallahu anh gözlerinden yaşlar boşaldı. Murra'dan bir gün Abdullah bin Mesud'un yanında bir topluluğun Allah yolunda öldürüldüğü zikredildi. Bunun üzerine o şöyle dedi. Bu mesele sizin düşünüp gördüğünüz gibi değildir. Şüphesiz ki iki ordu karşılaştığı vakit melekler nüzul edip insanları derecelerine göre yazarlar. Falan dünya için savaşmakta, filan mal için savaşmakta, falan övülmek için savaşmakta ve benzerleri de bu şekilde yazılır. Allah'ın veçhini arzulayıp savaşanlara da bu şekilde melekler tarafından yazılırlar. Her kim Allah'ın veçhini arzulayarak öldürülürse işte o cennettedir. Ebu Derda veya Ebu Hureyre'nin şöyle dediği rivayet edilmiştir. Nifakın huşusundan Allah'a sığının. Ona bu nedir deyilince şöyle dedi. Bu beden huşuluğu görüldüğü halde kalpte huşu olmamasıdır. Bilal bin Sa'd şöyle demiştir. Sahabeleri gayeleri uğruna şiddetle gayret eden, kendi aralarında birbirlerine gülerek davranan, gece olunca da ruhbanlara dönen kimseler olarak görüp idrak ettim.
Abdullah bin el-Haris şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den daha çok tebessüm eden bir kimse görmedim. Avun şöyle demiştir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem tebessüm ederek güler, bir tarafa yöneldiğinde tüm bedeniyle dönerdi. Cabir bin Abdullah veya İbn Ömer şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem konuştuğu zaman tane tane ve acele etmeden konuşurdu. Ayşe radıyallahu anha şöyle der. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin küçük dili görülecek şekilde kuvvetle güldüğünü asla görmedim. O ancak tebessüm ederdi. Abdullah bin Mesud der ki, sizden birisi oruç tutacağı günün sabahında saçlarını tarasın. Hilal bin Yesaf şöyle demiştir. Meryem oğlu İsa şöyle demiştir. Sizden birisi oruç tuttuğu gün insanlar bunu anlamasın diye saçını ve sakalını yağlasın ve dudaklarını da bununla meshetsin. Sadaka verirken sağ eliyle verdiğini sol elinden gizlesin. Evinde namaz kılarken de perdesini çeksin. Şüphesiz ki Allahu Teala rızıkları taksim ettiği gibi övgüyü de taksim etmiştir. Kasım bin Muhammed şöyle demiştir. Muhakkak ki gizli kılınan nafile namazın açıktan kılınana üstünlüğü, cemaatle kılınan farz namazın tek olarak kılınan namaza olan üstünlüğü gibidir. Kasım Ebu Abdurrahman, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu nakleder. Yaptığı amelde Allah'ın rızasını istemeyen kimseye hiçbir sevap yoktur. Ebu Seleme bin Abdurrahman'dan bir adam, Ya Resulallah, 4 seneden beri oruç tutuyorum deyince Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, ne oruç tuttun ve ne de iftar ettin. Çünkü bunu söylüyorsun buyurdu. Damra bin Habib'den Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kul Allahu Teala'ya gizli olarak yapılan secdeden daha faziletli bir şeyle yakınlaşmamıştır. Damra bin Habib'den Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allahu Teala'yı mütevazi zikrediniz. Dikkat çekmeden zikretmek nasıldır diye soruldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gizli bir şekilde zikretmektir buyurdu. Muhammed bin Ziyad şöyle demiştir. Ebu Umame bir gün mescitte secde eden bir adamın yanına geldi. Adam secdesinde ağlayıp Rabbine dua ediyordu. Adamın bu halini gören Ebu Umame ona, sen şunu evinde yapsaydın ya dedi.